Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Tuz Gölü'ne geldik. Su yok ama. Yani çok uzun zamandır yürüyoruz. Bir
Bir sene önce geldiğimizde hafif su vardı.
Ta buralar suydu. Full suydu buralar. Küresel ısınmadan dolayı şu anda hiç su yok.
Ama tuz var.
Aynen. Kamerayı ben alayım. Sizle beraber yürüyelim arkadaşlar. Burada kalp çizmişler.
Daha gitmeyin ya. Daha nereye gidiyorsunuz?
Vallahi şurada su var gibi, herkes orada. Tuz kalmamış ki. Tuz diyorum pardon, su. Hiç su yok arkadaşlar ya. Full tuz. Uzaktan bakılınca buralar su gibi duruyor.
Hadi gidelim beyler.
Şurası su. Gelin.
Tamam, hadi geri dönelim.
Şurası su ama bakak.
Ben de ayaklarımı...
Aynen şurası su. Ben gideceğim. Ay battı.
Su var baba. Hem de çok.
Baba bak orada su var. Kazıp kazıp burada su çıkartıyorlar.
Elini yüzüne sürersen.
Ne?
Sakın ha.
O bu su daha iyi. Bak kar bildin.
Kar suyu gibi de.
İyi de niye elimi tutuyoruz?
Düşersen falan.
Aa, çukur çok derin.
Elimde telefon. Aynen çok derin. O kadar derin değil. Zaten sen ne yapıyorsun?
Tuzlu daha iyi olur derler. Güzel.
Evet arkadaşlar. Yani gelecekseniz bence gelmeyin çünkü hiç su kalmamış. Böyle insanlar geri dönmeden önce sokak diye.
Orada pislik, millet maskesini at. Yani. İnsanımız pis.
Aynen küresel ısınmadan dolayı arkadaşlar.
Hadi dönelim beyler.
Aynen.
Hadi.
Ben de videoyu bitireyim. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Çok su var baba.
Ee, bugün Tuz Gölü'ne geldik. Tuz Gölü'nde hiç su kalmamış gördüğünüz gibi.
Herkes orada bak. Baba. Baba.
Belki çok,
Buna dikkat çekelim.
Baba.
çok ilerlerde azıcık kalmıştır.
Anne belki orada çok su vardır.
Bir duyarlılık oluşturalım Berat. Buna dikkat çekelim.
Aynen.
Çevreye çöplerimizi atmayalım.
Çö- çöplerinizi şey e, aynen plastik cam. Evet arkadaşlar, e, lütfen yere çöplerimizi atmayalım.
Böylece küresel ısınmayı engellemiş oluruz ve sıcaktan dolayı göllerimiz kurumaz. Teşekkürler. Kağıt diye ayrıştırılan kutular var ya, onları atın. E, yerlere çöp atmayın. Örneğin burada e, en başta bir sürü çöp gördük. Şurada da var garip garip şeyler. Aynısından şurada da var. Şurada pet şişeler var. Maske atmışlar. Hiç su kalmamış.
Like'larınızı bekliyoruz.
Görüşürüz.